Evet Egemen. Şimdi S G Higway
Evet Egemen. Ömer şimdi benim e, tabii ki de her zamanki gibi şeyim var. Rotam var.
Rotan.
E, bu map'te bir sürü şey var. Tuzak var. Dikkat et güzel kardeşim benim. Ömer yanındayım. Ömer gel. Şş, şş. Ömer, Ömer, Ömer. Ömer çabuk. Ömer.
Makro bastım.
Ömer bırak. Ya.
Aldım.
Lan adamı kes adamı.
İkili.
Adama bir ufaktan bir taciz edin.
<laughs> Ha tamam, bitti kanka.
Şunu
Kanka bu arada mikrofonumu ben kapatmışım. Şimdi açık zaten. Videoya başlamadan önce açtım. Seslerimiz kayıt oluyor. Lütfen ee, konuşmana dikkat et kardeşim.
Ee, Ömer seviyor.
<laughs> Kanka burayı kesmiyor.
Burayı, burayı klip alacağım. Ömer şuradan. Ömer adam geldi. Benim kılıcım yok. Sen devam et. Hadi Ömer, güveniyorum sana. Ömer hadi. Hadi Ömer. Hadi Ömer. Hadi Ömer.
<laughs> Makromu bastım. Kanka biz güzel başladık by the way.
Ömer şimdi e, bize ne lazım? Şundan al. Sana lazım olur.
Kanka adam geliyor kanka.
Mal.
<laughs>
Ömer çabuk ol. Çabuk ol, adama yetiş. Sen ateşten bile olsan.
Allah. Öldüm kanka.
Ömer kanka sana müthiş. Öldün mü?
<laughs> Öldüm.
Ömer beni izle. Beni izle. Beni izle Ömer. Beni izle Ömer.
Kanka.
İzliyor musun Ömer? İzliyor musun?
Kanka izlettim.
Tamam Ömer iyi izle.
Kanka beni aşağı düşürdün geri zekalı.
Lan sen gel. Ömer. Ömer izle bak, küllerimden doğuyorum şimdi. İzlemen lazım. Ömer bak.
Zam çekmeye çalışıyorum, koşup durma.
Bak şunları görüyor musun?
Etme.
Hile açtım kanka.
Oo.
Ömer şimdi ben hemen bir adam bulayım kendime. Benim şahane rotam var.
Oğlum ben bu haritayı sevmedim lan.
Ömer benim şahane rotam var, izle. İzle. Lan oğlum senin ben şimdi gelmişini geçmişini. Kanka ben öldüm ya, hayırlı uğurlu olsun.
Esselam. Kanka CraftRise Ramazan'a girdi mi?
Kanka Ramazan'a boydan girdi ya. Ömer bu Caner Reisler falan onlar şey ya. Çok eski YouTube'cu falan olması lazım.
Kim kanka?
Bu Caner Reis var ya kanka, kırk üç bin e, şeyi var ya, puanı var ya.
O puan mı? Ha, benim kaç puan var?
Evet. Kanka bir mesaj yaz.
yirmi altı.
Kanka.
<laughs>
Benim kaç?
Oh man. Evet Egemen.
Ondan dün
Bugün niye tavuk üstündesin? Egemen benim müthiş rotam var kanka. Sallamasyon ama ona dikkat et yani.
Kanka benim de rotam var.
Kanka ama dikkat et, sallamasyon bir rota yani.
Kanka şu an adamları e, on tane adam kestim. Kanka on tane adam kestim.
Sallamasyon rotalara dikkat.
Ömer beni bulmaya ne dersin? Evet Ömer, ee, bugün ne yapıyorsun? Ömer en son şeyde konuşuyorduk ya, kuzey güney doğu batı.
Kanka en son bastürbasyon.
Evet Ömer, en son şey demiştin. Eee transseksüel.
<laughs> Kanka biri bu sen misin?
Ömer çabuk kes şunu.
Oo Egemen, oh man. Kanka ya kanka özür dilerim ben.
Kanka kilimi niye çaldın şimdi? Bir daha almasın tamam.
Ee, mesleki deformation yaşıyorum şu anda.
Ayağına denk al. Ömer şu adamları kesmemiz gerekmekte. Çabuk gel. O CanerReis gel buraya bak. Güzel kardeşim benim.
Oh man.
Kanka killerimi niye çalıyorsun?
<laughs>
Hepsini çaldın ya. Al.
Kanka özür dilerim.
Al tamam hadi item atayım hadi zırlama.
Bu arada mesleki deformation yani.
Kanka adam geldi. Kanka adam geldi. Kanka adam geldi. Takım olmaya çalışıyor.
Kanka takım olamazsın, takım olamazsın, takım olamazsın.
Olmayız kardeşim. Kardeşim takım olamayız ya.
Egemen'i çalamazsın, Egemen'i çalamazsın. Egemen vurayım kanka.
Kanka arkadan adam geldi.
Kanka, kanka bir şey olmaz, bir şey olmaz kanka.
Tamam Ömer itemleri atıyorum gel. Ömer itemleri atıyorum gel.
Kanka, kanka bir şey olmaz. Kanka, kanka.
Kanka itemleri atıyorum kanka.
Kanka item atma, çöp, hepsi çöpe gidiyor <laughs> kanka.
Kanka demir sesi. <chuckles> Kanka çok geç. Kanka atmaya devam ediyorum.
Kanka sağ ol. Kanka götümü kollayacak bir şey attın sağ ol.
Sınav çok zor mu? Ömer'e bak ben plan yaptım. Sınav dördüncü derse, dördüncü derse kadar belki çalışırım ama belki de çalışmam. Kanka hayır onu alma.
<laughs>
<chuckles> Abi.
Kanka adam var by the way.
Oo.
Oo, makro açmış.
Aleykümselam by the way.
Makro aç. Oo!
Sen ateşten biliyorsan Ömer şu gitti lan.
Allah belanı versin.
Ömer, Ömer kanka.
Allah seni kahretsin.
Ömer adamlar beni kesti.
Kanka kesti mi? Bir şey olmaz. Bak müthiş sniper tekniklerime hazır ol.
Sen öldün.
Kanka öleceğim anasını satayım. Hayır! Yok! Ah! Ah!
Kanka boşalma.
Ah! Ah.
Kanka. <chuckles>
<laughs>
Hayır sağ sağ hayır e, sol.
Ha tamam.
Evet.
Egemen merhaba.
Kanka şunu kesmem lazım. Kanka yine de bunu da çalarsan artık yeter.
Yeto mu kanka? Kanka Ramazan'ın sözlerini çalmayalım lütfen.
Yeter mu Ramazan'ı size?
Aynen kanka. Hocam ben finito.
<chuckles> Ömer.
<laughs> Bay Misova.
Ya sen öner.
Bay Misova.
Ulan o oltayı senin ben bir tarafına sok.
Egemen lütfen videodayız. Böyle terbiyesiz konuşma.
Kanka o
Şimdi telif yiyeceğim zaten, yedi tane telif yemişim müzikten.
<chuckles> Ömer adamın takım arkadaşı geldi, elmas kılıçlı geldi beni kesti kanka.
Mas kılıçlı adam geldi.
Ya.
Ananı.
<chuckles> Yasin Ömer koş. Ömer gel.
Kanka gelmiyor bu arada.
Ömer yanıma gel.
Kanka neredesin?
Ömer yanıma.
<laughs> Kanka.
Kanka adamlar da geliyor. Mal mısın ya? Lan Yasin.
Kanka biliyor musun okumda kalmamış ya.
Lan Ömer kaç.
Kanka bu arada ne demişler?
Ömer kaç.
Bir elin nesi var, iki elin teki var kanka.
Oo buradan itemları top.
Kanka adam geliyor, <laughs> koşman lazım.
Al kanka item atıyorum sana gel.
<laughs> Ne?
<chuckles> Kanka itemları al.
Kanka Allah razı olsun. Kanka.
İkisi de suya düştü.
Kanka Allah razı olsun. <laughs>
Al kanka item geliyor.
<laughs> Ömer suya düştü.
Ananı.
Ömer suya düştü. <laughs> Ömer beni kestiler kanka.
Kanka adam makro bastı biliyor musun?
Ömer kaç sen kaç, kendini kurtar.
Kanka ben ne yapıyorum ya? Ya kaç ne demek?
Ömer, Ömer kaç.
Ya Egemen ama.
Kanka kendini kurtar, yapacak bir şey yok. Nı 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 nı. Kaç ya. Bak adamlara nasıl kaçıyorum Ömer. Ömer bak şimdi bak. Kaçışı izle.
Kanka iki kişi daha, üç kişi de arkandan <laughs> geliyor Egemen.
Kaçışı Kaçışı izle Ömer. Kaçışı izle.
Neyse komik değildi bu arada.
Kaçışı izle. Bak adamlardan nasıl kaçacağım.
İzliyorum, izliyorum. Dine
Ömer, Ömer iyi çek. Ömer iyi çek buraya. Ömer burayı iyi çek. Ömer adam kaç kişi var peşimde? Hala peşimde. Kanka geliyorlar mı? Kanka durumum çok benim. Kanka biri de önüme.
Kanka seni kıskaç aldılar Egemen. <laughs> Egemen.
Hayır.
Toplu taciz.
Hayır. Ender Pearl nereye gitti ya? Ağlayacağım ya.
<laughs>
Ömer ya Ömer senin yüzünden ulan ulan Ömer. Ömer sen niye kanka böyle yaptın şimdi kanka? Bana bir tane sponsor olsaydın Ender Pearl, ondan sonra ben atsaydım adamlarla kaçsaydım, kurtulsaydım, eli kazandırsaydım, sonra sana da puan gelecekti geri zekalı.
Aa doğru diyorsun kanka ya.
O Ömer benim rotam var bak, beni takip et.
Evet Egemen şimdi ölme.
Kanka sadece beni takip et.
Egemen sen niye sen niye tavuğun üstündesin?
Ömer beni takip et. Kanka gel beni takip et. Ömer gel beni.
Lama mı o?
Ömer gel beni takip et. Ömer gel. Ömer şuraya gideceğiz önce. Kanka adam geldi.
Kanka taş kılıcım var biliyor musun?
Ömer gel gel. Ömer gel. Ömer gel gel. O Ömer birini öldürdü ha.
Egemen birini kesin.
Neyse Ömer ondan so- sonra buluşuruz. Çok büyük ihtimalle e, sen öleceksin. Sonra beni dinamik çekimle çekmek zorunda kalacaksın ya. Mal Ömer.
Ah! Ah!
O helal. Helal kanka ya. Kanka şimdi pusulaya pusulaya e, shift sağ klik C T R L Windows e, alt F dört yapınca bana ışınlıyor.
Orgasm. Egemen şimdi ölürsem
Ömer bak kanka ne yapmıyor ama pusulayı eline al. Shift e, alt F dört e, sağ klik yapınca ondan sonra şey bana ışınlıyorsun.
sol klik. Kanka şöyle ben sana düzgün talimatları vereyim. İlk önce Windows'a giriyorsun. Ondan sonra orada Sistem otuz iki diye bir tane e, şey var kanka. E, gereksiz bir klasör var. O klasör senin RAM'ini RAM'ini tüketiyor.
Sonra e, Ömer'in
İşte içinde virüs var. Onları sildiğin zaman ekstra e, ekstra Minecraft e, Skyblock e, şey <laughs> dosyası yapmalı.
Sen ateşten biri ol.
Ondan sonra sen benim üstümdesin Egemen, bana niye söylemiyorsun demeli. Ondan sonra hava kapalı ama akalım, arabaya bindim yürü bakalım demeli. Ondan sonra e, <laughs> aynen.
Amina amina e, e, vaka vaka e, e.
Orospu. Ya Egemen üç canım kaldı.
Adam geldi, adam geldi. Kanka adam geldi.
Allah cezanı vermesin, üç canım kaldı.
Kanka arkandan adam geliyor. Ömer orası sokak.
Vallahi Allah razı olsun. Aa!
<chuckles>
<laughs>
Ömer adamlar geliyor hala. Ömer adamlar peşimde mi? Ömer adamlar geliyor.
Egemen sen Müslüman değilsin ya, ben sana domuz eti verdim Egemen.
Oo Ömer, Ömer e, insan ve Ender Pearl atan. Ömer Ender Pearl atsana valla.
<laughs> Domuz etini niye yere atıyorsun lan hıyar?
Ömer Ender Pearl atsana. Ömer Ender Pearl at. Ömer adamsın lan. <chuckles>
<laughs>
Kanka.
Geri zekalı. Var bizim okulda.
Ömer kanka sana kötü bir haberim var. Bugün ne oldu biliyor musun kanka? Bugün Ramazan e, ben oturuyorduk kanka. Ondan sonra e, sonra Ramazan e, evet kanka okulda gitmiştik.
Pazar günü mü?
E, kanka sahur için e, okulda toplanmıştık. Ondan sonra bahçede oturuyorduk işte biz yine e, kızlara bakıyoruz falan. Ondan sonra geldi yanımıza oturdu.
Ananı.
Alır alır koşa koşa. Ondan sonra nefes nefese kalmış lan dedim ne oldu? Ondan sonra dedi ki çok acil bir şey söylemem lazım. İyi tamam söyle dedik. Ondan sonra kanka bu dedi ki Ramazan dedi ben sana dedi günde dedi kırk rekat dedi tapıyorum dedi. Ben sana dedi deli divane aşığım dedi. Ondan sonra Ramazan dedi ki ondan sonra kanka ben bilmiyorum. Ondan sonra
E kanka sonra?
kanka ondan sonra işte eee, sonra işte eee Bekir de vardı.
Egemen bana yardım etmen lazım, yarım canım var.
Ondan sonra Bekir başladı.
<laughs>
Ondan sonra Bekir vardı yanımızda. Bekir de ağlamaya başladı. Oha dedi.
Ne? Bekir ağlamaya başladı.
Senin ha, şey, e, senin dedi Ramazan'a aşık olmaman lazım.
Aa! Uuu!
Bana aşık olman lazım. Ondan sonra işte Bekir ağlamaya başladı. Bekir yerlere yatıyor, yuvarlanıyor falan. Aşık oldu. İşte ondan sonra o diyor e, Bekir diyor işte ben diyor işte e, e, ben de aşığım dedi. Ondan sonra o da dedi ki ama dedi Bekir şey Ömer dedi dedi seviyor dedi. Ondan sonra de Ramazan seviyormuş. Velhasıl kelam sonuç olarak e, e, Ramazan'a aşık. E, ondan sonra Bekir de aşık kanka sonuç olarak yani.
Aa kanka ya bir şey değişmemiş ya.
Ömer beni izliyor musun? Ömer beni izliyor musun?
Sadece benden vazgeç.
Ömer buralara var ya.
<laughs>
Buralara montaj yapacak. Hadi bismillah. Tutmadı. Hayır ya. Ya niye tutmadı?
Götüne girsin.
Ya hayır. Adam geldi. Kanka adam beni kovaladı.
Egemen bu arada ben sana bir şey itiraf edeceğim kanka diye bir kız var bizim okulda. O Bekir'e demiş ki kanka ben sen siktir git demiş, tamam mı?
Kanka şimdi sırası değil.
Bekir ağlamaya başlamış hüngür hüngür.
Ha?
Kafasını yere koymuş, Herbalife içmeye başlamış. Ondan sonra demiş ki e, uyurken demiş aklına gelmiş kanka.
Bırak.
Kalkıp demiş ki ay benim Herbalife içmem lazım. <laughs>
O direkt attım ya.
Sonra dedi ben istek atayım tekrar şansımı deneyeyim demiş kanka. Ondan sonra yanlışlıkla atmış. Reddet deyince o e, ondan sonra mental sağlığı iyice düşmüş.
Sonra Bekir eee, eee, Bekir eee, kadın hormonunu arttırmak için.
Ondan sonra kanka Bekir spordan vazgeçmiş. Kanka sonra Bekir spor yapmaya başlamış. Kilo aldığını fark edince de e, pasta yemeye başlamış kanka. Ondan sonra e, demiş ki benim param yetmiyor.
Kanka bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben en iyisi gideyim.
Kanka Bekir Herbalife'a başlamış. Ondan sonra kadın hormonu artmış. Sonra Bekir her gün regl olmaya başlamış.
<laughs>
Ömer bu adam eyvah bu adamla nasıl V S yakaladım ya. Çabuk bir hemen bir kendime bir set yapayım şöyle. Kanka iki tane.
Kanka seni gaza getiririm.
Kanka iki tane elmas, e, üç tane golden apple, e, bir de şey atarsan sevinirim. E,
Ha sen şunu diyorsun yani.
Kanka senin ben.
<laughs>
O paranı boşa harcama geri zekalı.
Egemen geldi, Egemen geldi.
Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Ne yapacağım ya?
Kanka aksiyon. <laughs> Tamam.
Adam dokuz kill almış oğlum. Hile lan bu.
Caner var mı? Çıkalım.
Caner varsa çıkacağız.
<laughs> Var kanka.
Caner var.
<laughs> Çıkalım. Çıkalım.
Yok yok çıkmayalım ya. İkimiz aynı anda dalalım bence. Adamlar geldi. Kanka Caner geldi Caner. O Caner Caner Caner. Ömer beni ittirme. Caner geldi Caner.
Kanka Caner mi?
Ömer ittiriyorum.
Allah.
Ömer ittiriyorum adamı tut.
Kanka beni.
Ömer e, adamı yakala. Ömer Caner geldi.
Kanka bir canım var. Gelemem şu an. I I cannot, I am not accessible right now.
Ulan Caner senin ben maddi manevi diğerlerini gelmişini geçmişini.
Kanka beni korursan iki dakika.
Kanka Caner geldi.
<laughs>
Caner geldi.
Öldür.
Cellat geldi. Ulan Caner ağla lan. Ömer Caner geldi.
<laughs>
Kanka Caner benim psikolojimi bozdu. Rüyalarıma girdi ya.
Kanka bu ne şimdi? Kanka bu ne?
Bu arada adam geldi kestim ha. Kayıttan bakabilirsin. Sen ölme diye savaşa girdim. Az kalsın ölüyordum.
Bakayım.
Bana yemek atsana.
Kratos yirmi sekiz Egemen tarafından öldü.
Bana yemek atsana. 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 Bana yemek atsana.
La geri zekalı, çöpleri niye geri aldırtıyorsun?
Sağ ol.
<laughs>
Kanka Caner geldi.
Kanka Caner geldi kanka.
Cellat geldi.
Kanka Caner.
Cellat geldi.
Allah belanı. Kanka Caner geldi. <laughs> Ve
Ya kanka iki tane adam geldi beni kesti. Neredesin?
kanka ben drop'a gidiyordum biliyor musun? Kanka bu nasıl çalışıyor? Bu niye boş? Var, bana niye haber vermiyorsun? Vatan haini.
Kanka benim canım altı, adamın canı dokuz, adam kaçıyor, ben kovalıyorum.
Oo, my... Asla ölmedin mi? Geri zekalı, ben öldün sanıyorum yarım saattir.
Oğlum bak kilimi çalma. Ezgo.
Ha, sen
Kanka CanerReis geldi. <laughs> Kanka Caner.
<laughs> Abi hani de hasar hasar kapalıydı ya.
Kanka CanerReis geldi. Kanka CanerReis geldi.
Hani hasar kapalıydı. Mutluluktan ağlarım.
Kanka yanlışlıkla sana yanlış şey attım. Onu bana atar mısın ya?
Kanka sağ zırhı birleştirdim.
Ömer sende iki tane var zaten. <laughs> Ömer atar mısın?
<laughs> Zırhla beni öldüreceksin.
Oğlum yanlışlıkla çıkartmış, şaka mısın? Atar mısın ya? Atar mısın Ömer?
Kanka seti birleştirdim.
Oğlum.
<laughs>
Ömer. Ömer şimdi bir gün yolda yürüyordum, tamam mı? Ondan sonra Allah'ım nasıl kakam geldi, nasıl kakam geldi. sekizinci sınıftayım, tamam mı?
Kanka idrarın mı geldi?
Ölüyorum ama. Ondan sonra ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım derken dedim dershaneye gideyim en iyisi, dershanede tuvalet vardı. Ondan sonra dershanedeki tuvalete gittim kanka, adam geldi beni kesti bu arada. Kanka yardım eder misin, adam kesti beni. Kanka killerimi çalmaz mısın lütfen ben.
Beni bulsa, beni bulsa, beni bulsa.
Kanka hayır.
Oo!
Zurna! Sen var ya. Ya Egemen.
Oğlum.
Egemen. Öldüreceğim seni. Uh! Öldüreceğim seni.
Ömer çubuk var mı?
Şimdi. Senin götünü soktum.
<chuckles> Kanka <chuckles> sana kötü bir haberim var.
Ne oldu kanka?
Kanka yanlışlıkla ben kılıç yaparken
Balta mı?
elim, elim kaydı.
Çabuk.
Elim kaydı.
<laughs>
<chuckles>
Kanka sen çok yetenekli bir insansın.
Kanka sana da yaptım.
<laughs> mister Bombastic.
<chuckles>
Lan kürek ne alaka? <laughs> Oğlum benim craft, crafting crafting table'ım nereye gitti ya?
Kanka al kanka. Sana aldım.
Ağlayacağım şimdi.
Oğlum o tek kullanımlık geri zekalı.
Ama craft rice.
Ömer ben kanka dört vuruyorum.
Hayır, hayır, ölüm maçına hazır değilim. Hayır. Hayır.
Oğlum ben yanlışlıkla bütün kılıcım mılıcım her şeyimi attım.
Hayır oğlum.
Kürek var sadece.
Oğlum hayır. Lan demirim var. Ananı sikeyim.
Kanka bende de demir vardı ya, yanlışlıkla çapa yaptım.
Ha.
Oğlum bu adam bizi keser.
Anneciğim ben böyle olmam. Ah.
Ömer bu adam bizi keser.
Atmadım anne. Kanka bir kişi var.
Ömer bu adam bizi keser.
Keser mi kanka?
Ömer bak çok iyi P V P yapmamız lazım.
Kanka oha canım gitti. Egemen dur.
Oğlum bu adam Caner Reis'in yan çarı olabilir. Oğlum elmas kılıcı var.
Ya oğlum gel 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 gel.
Bende kürek var oğlum, ne yapayım bu adama?
Ya gel. Ya gel. Ya ne küreği? Şaka mısın?
Oğlum adam vurunca benim şaftım kayıyor. Ben biraz loot yapacağım kanka. Kusura bakmıyorsun.
Ya Egemen Allah seni korusun. Ne loot'u?
Kanka kusura bakmıyorsun değil mi?
Kanka kusura kalma yani şimdi kafana sokayım. Oğlum tekne ne alaka?
Kanka elimden kaydı.
Kanka al kanka domuz eti.
<chuckles> Kanka güzel bir şey at.
<laughs> Kanka.
Ender Pearl at, Apple at. Allah'ın parası. Allah belanı. Psikolojim bozuldu.
Demir attım, kılıç yap. <laughs>
Kanka bir taneyle olmuyor. Ömer adam geliyor mu?
Kanka param bit. Kanka maksimum sponsor <laughs> geliyor.
Ömer adam geliyor mu?
Kanka adamın otuz otuz.
Hayır. Oğlum.
Kanka kürek ne alaka? Allah'ını seversen ya. Kürek.
Kanka elim kaydı, yanlışlıkla kürek yaptım.
<laughs> İki tane yapsaydım var, birleştirir kılıç yapardı.
Oğlum bu beni keser galiba. Oğlum bir tek çakmaklık çakmam kaldı, çakmaklık.
<laughs> Kanka çok iyisin. Maksimum.
Oğlum bu adam çok taktiksel oynuyor galiba, kesecek beni.
Ah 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 alırsın ha. Hadi lan. Oğlum hiç mi kılıcın yok? Taş kılıç bile mi?
Hayır oğlum attım yanlışlıkla.
Onu da mı yanlışlıkla? Egemen sende bir şey var.
<laughs> Kanka lava düştüm.
<laughs>
Kanka suya giremedim, adam vurdu.
Can bas, can bas kanka, yemek ye kanka. Kanka osur, bir şey yap kanka, bir şey yap, bir şey yap.
Kanka kazanacağız, rahatta kal.
<laughs>
Ömer kanka buraya ne olmuş?
Kanka senin teknenin suçu. Kanka geliyor. Kanka kanka sağdan geliyor. Kanka, kanka. Ne yapıyorsun? <laughs> Kanka mid middle riddle koş kanka.
Kanka. Ömer kanka bak müthiş rotam var gel. Kanka efsane rotam var çabuk gel. Kanka ortayı bırak çabuk gel Ömer. Kanka Caner Reis de burada. Ömer çabuk gel.
Neredesin?
Çabuk gel Ömer. Ömer beni takip et.
Ya Egemen.
Ömer kanka gidiyorum yukarı çıkıyorum.
Egemen. Egemen.
Ömer gel gel kanka. Kanka gel gel.
Ee, mesnevinden ders aldım.
Ömer ama sakın bana dokunma kanka çok önemli. Kanka kanka ne yaptın?
Ben Mevlana gibi.
Ömer dokunma dokunma geri zekalı.
Mesnevinden ders aldım.
Bak seni kurtardım Ömer.
Dön Mevlana gibi. Mesnev.
Kanka pardon. Ömer kanka bana bir şey bıraktın mı?
Kanka şunları al. Bıraktım kanka, olmaz mı? Al. Al kanka bu kadar. <laughs> Kılıç çıkmadı kanka. <laughs>
Ömer kanka şuraya bir gelsene.
Anam! Pardon. Küfür et.
Pardon.
Anne o küfür etmiyorum ben.
Sen niye bağırıyorsun böyle?
<laughs> Ömer burayı klip al. Ömer bak iyi izle. İyi izle bak. Küllerimden doğacağım. Caner Reis'i öldüreceğim. Ömer Ömer bak iyi izle.
<laughs>
İyi izle bak Egemen Çalışkan bu roundu nasıl kazanıyor. Çok iyi izle. Kanka bak parkur yapacağız. Kanka düşmedim. Kanka Caner Reis geldi.
Adam var lan.
Eyvah Caner Reis. Kanka bu maçı almam lazım.
<laughs>
O Caner Reis beni lava ittiriyor ya. Caner Reis sakin ol. Dostum dostum dostum. O Caner Reis. O o o o.
Çete baksana, çete baksana, çete baksana.
Kanka chat'i okuyamıyorum. Sen ölü chat'indesin. Kanka Caner Reis beni kesti. Ömer Ender Pearl at. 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 Ömer Ender Pearl. Ömer Ender Ömer Ender Pearl. Ha, adamsın lan Ömer, hadi helal lan. Ömer cimri değilsin ha. Helal. Ömer. Tamam adam geliyor mu peşimden kanka, sıkıntı var mı? O oltayı senin şimdi ben gelsem mabadına soksam.
Kırıldı. Oğlum Enderpearl diye bir şey var.
Kanka Ender Pearl, Ender Pearl'ı kullanmam lazım galiba.
Enderpearl diye.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Heh tamam kanka, fight'a girdi.
Be- benim peşimde mi?
Yok.
Ömer şimdi bu mecburen bu parkuru yapmak zorundayım ya. Başka çarem yok.
Egemen ben sana gaza getireyim. Al kanka.
Par- parkuru yapayım mı? Kanka sağ ol.
<laughs> Yedin lan.
Oo Ömer Ömer.
Müslümansın lan sen. Haram haram.
Ömer hazır mısın? Parkurumuzu yapıyorum. Hop dört. O oğlum bu ne? Burayı nasıl geçeceğim ben? Aa, hadi bismillah diyelim. Evet. E, şöyle bir taktik uygulasam.
Oh man.
Abi ben neyim ya? Kanka parkuru nasıl geçtiğimi gördün değil mi?
Şimdi şimdi nasıl aşağı ineceksin?
Herkes böyle geçiyor. Kanka şimdi nasıl aşağı ineceğim? Canım da azmış biraz. Şöyle önce bir yemeğimizi yiyelim. Kanka chest, chest'i kapatalım.
Tavşan hıyarı.
Kanka bir tane daha indir. <laughs> Yok yok atma. Ömer hazır mısın? M L G yapacağım şimdi. Ömer M L G yapacağım, hazır mısın? Ömer.
Oy. Ne?
Oo. Oh, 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 oh. Elmas kılıcı var. Kanka öldüm.
Olsun be.
Kanka o konuya değinecek olursak hemen anlatayım kanka bugün e, başıma gelenleri. Kanka bugün şimdi e, bugün derken dün akşam e, gibisinden. Hmm, Kanka ne oldu biliyor musun? Kanka sahurdaydık. E, sonra ne oldu?
Ya.
Hmm.
Kanka Caner Reis tam solumda Iron Golem'e binmiş kanka. Egemen. Alo.
Ey- Eyvah Caner Reis. Kanka adam geldi. Caner Reis geldi. Kanka geldi seni kesti bu arada, özür dilerim.
Tamam tamam.
Oo.
Gel Egemen.
Ömer ben rotama gidiyorum, seni boş verdim artık, yapacak bir şey yok. Seninle uğraşamayacağım ya.
Lan lan neredesin?
Ben artık senden.
Lan.